Hulk fiyatta uçtu, Beşiktaş yeni forvetini buldu. Kartal, Kasımpaşalı Koita için harekete geçti.
Paşalı Fode
Kaynak Merhaba arkadaşlar.
takvim.
Büyük Beşiktaş ailesi olarak Beşiktaş'ımız ile hangi haber gündeme düşmüşse sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza bulunmak isterseniz, abone olup videoları beğenebilirsiniz.
Muza destekte
Bu videonun öne çıkmasını sağlayacaktır. Haberimize Brezilyalı Hulk'la yapılan pazarlıklardan şu ana kadar istediği sonucu alamayan Beşiktaş rotayı İstanbul'a kırdı.
geçelim.
Siyah Koita'nın transferi için Kasımpaşa ile resmen masaya oturdu.
Beyazlılar, Fode İşte merak edilen
tüm detaylar. H bir nokta beş yıl için üç nokta beş milyon euroluk teklif sunan Beşiktaş, otuz beş yaşındaki futbolcunun beş milyon euroda diretmesi üzerine eski gözdesi Koita'ya yöneldi. Başkan Ahmet Nur Çebi'nin Kasımpaşa'nın sahibi olan Turgay Ciner'le görüştüğü ve Gineli forveti bizzat istediği ifade edildi. Koita'yı bedelsiz vermeye R A Z I L A R sezon başında Mame Thiam'ın transferinde Fenerbahçe'ye, Fatih Öztürk'ün transferinde ise Galatasaray'a kolaylık gösteren Kasımpaşa'nın Koita'yı da Beşiktaş'a bedelsiz olarak vermeyi kabul ettiği öğrenildi. Beşiktaş'a gelmeyi çok istiyor. Bir süredir mavi beyazlı kulüpte sıkıntılar yaşayan Koita da Beşiktaş'a gelmeyi çok istiyor. Gözler Sergen Yalçın'a çevrildi. Beşiktaş yönetimi bugün Sergen Yalçın'la görüşerek transferdeki son durumu masaya yatıracak. Eğer başarılı hoca, Hulk'tan vazgeçelim, Koita'yı alalım, derse imzalar atılacak. K O I T A dört gol kaydetti. Bu sezon Kasımpaşa formasıyla dokuz maça çıkan yirmi dokuz yaşındaki Koita dört gol kaydetti.